Şunu söyleyeyim. Berat Aybardagının yaptığı hizmeti anlamanız için birkaç yıl geçecek. Şimdi bıraktı deniliyor, istifa etti. Kendisine müteşekkiriz. Onun yaptığı hizmeti anlamak için Abdülhamit'i anlamak gibi daha sonra anlaşılacaktır. O yaptığı hizmetin şöyle düşünmek lazım. Ülkemiz o kadar şeyler atlattı ki. Bunu atlatırken eğer biz hala IMF'den borç almadıysak ve bu şekilde hani hala bizim özellikle genç jenerasyon işte fakiriz, geçinemiyoruz gibi şeyler söylüyor ama bizim yaşımızda olanlar daha iyi biliyor. Şu anda en yoksulum diyen kişiler bile bizim yaşadıklarımızın kaçta birini yaşayabilirlerdi. Ve şu anda yok yani gitsinler Amerika'da veya Almanya'da, İngiltere'de bu koronavirüs durumunda onların ekonomilerinin daha iyi olduğunu düşünüyorlar. Ve gitsinler o ülkelerde yaşasınlar. Bakalım orada hiçbir sorun yok.
Siz nereden öğrendiniz Berat Albayrak'ın istifasını? Ne zaman öğrendiniz?
Herkes gibi ben de medyadan öğrendim. Ben şu günlerde YouTube takip ediyorum. Çok genelde YouTube işimle ilgili YouTube'u takip ediyorum. İstifasının geç yansımadığı, saklandığı şeklinde beyanatı işte Instagram'dan istifa verildi, geç şey yapıldı diye. Ya her şeyin bir süreci vardır. Belki bunu şey olarak algılanabilirler. Yok işte neden söylemedi, niye orası yeri miydi? Tamam yeri olmayabilir ama biz bazı şeyleri bugün için bilmiyor bilebiliriz. Pardon.
Neden geç yayınlandı sizce? 28 saat sonra ekrana geldi. Neden saklandı?
Saklanmış da olmayabilir ki. Neden saklanmış olarak düşünüyorsunuz ki?
5 tane kanal ekrana getirdi anında pazar akşamı. Ama diğer kanal...
Da biliyorum, getirenler de var. Şey dedi, saklandı diye de bir şey yok. Şimdi bakın sizin de aile içinizde veya herhangi bir şekilde olduğu zaman bir şey her anda sonuca kavuşturabiliyor musunuz?
Bakan istifasını aile içi mesele olarak
Hayır, hayır, aile meselesi olarak öyle algılamadım. Ben
Tüm Türkiye'yi etkileyen bir olay.
hayır şey değil ki, neden ki? Şimdi bakın istediği zaman medya zaten bunu yayınlar. Diğer kesim niye haber olmuş madem?
Medya neden istemiyordu peki yayınlamayı?
95'i neden yayınlamasını istemedi?
Yayınlan ya istese zaten yayınlar.
Kabul
Ya niye yayınlamasın ki yani şimdi sanıyor musun? Şimdi şöyle deniyor işte.